Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim Keremit var, değil mi Keremit?
Evet, Roblox oynuyoruz
Evet, şu yanımdaki Keremit, şu renkli olan. Arkadaşlar biz bugün kuaförcü olmaya karar verdik.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Hadi hemen olalım. Acaba kuaförlerin olacak mı? Merak ediyorum. Yalnız şimdi şuraya yazayım da yani görsünler arkadaşlar. Diyeceğim ki saçını yaptırabilen kuaföre gelsin diyeceğim arkadaşlar ama bakalım. Kuaför Burcu. Kim geldi? Keremit, bu senin mi araban? Keremit, bu senin mi araban?
Aa.
Dur adına bakayım. Evet, başkasınınmış. Arkadaşlar Keremit de benim çırağım bu arada. <laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba, ben saçımı boyatmak istiyorum.
Hemen şuraya geçin bakalım.
Tamam. Hangi renge?
İstediğiniz renge geçin hanımefendi.
Ben şunu keseceğim.
Hangi rengi boyatacaksınız hanımefendi?
Ben maviye boyatacağım.
Maviye mi?
Evet.
Ben sizin saçınızı hemen boyayayım o zaman. Şöyle. Yanlış bir şey oldu. Ben yanlışlıkla saçınızı yeşile boyadım. Bir kalkın bakalım. Ama gene de güzel oldu değil mi hanımefendi?
Evet.
Beğendiniz mi? Çok mu beğendiniz mi hanımefendi?
Evet.
İyi bakalım.
Bye bye.
Yine bekleriz hanımefendi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir tane müşteri kazandık. Acaba kendimize mi azıcık güzelleştirsem ya? Bence de. Birazcık da kendimi güzelleştireyim yani. Saçımı hangi renk yapsam? Şimdi arkadaşlar benim aklıma bir fikir geldi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Keremit'ten saklanacağım. O beni gördüğünde diyecek ki Burcu nerede? Burcu nerede diyecek. Ben çok uzakta olacağım. Buralar neresi arkadaşlar? Oha, inanmıyorum. Nereye girsem acaba? Şöyle mor kapıdan içeri gireyim. Evet.
Ablam nerede? Ki? Evet arkadaşlar. Ablanın nerede olduğunu bilmiyoruz. Evet. Hı. Ama diyecek bunu aramayın arkadaşlar. Nerede bakalım bu son odaya saklanması ya. Bismillah.
Sürpriz. Sana şaka yaptım.
Ah.
Evet arkadaşlar, şu anlık videoyu kapatıyoruz. Keremit gel. Nereye gittin?
Tamam ya buradayım.
Saklanacaktın benden değil mi? Gel, kapatıyoruz videoyu.
Beni arayın.
Başka bir videoda saklanırsın. Öğrendim ha saklandığını. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın değil mi Kerem Yiğit?
Evet.
Evet. Bu arada arkadaşlar 300 abone olmaya çalışıyorum. Yardım ederseniz sevinirim. Bye.